Yüreği Türkiye ile çarpan yediden yetmişe tüm memleket sevdalıları.
Hakkına O milyonların umut ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan.
Çok değerli kardeşlerim, hanımefendiler, genç kardeşlerim, ablalar, teyzeler, amcalar, hepinizi bu vatan nöbetinde, bu demokrasi nöbetinde kesintisiz bir şekilde meydanları dolduran sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, bu meydanlar sadece Türkiye'ye değil, dünyaya bu kısa süre içerisinde çok şey anlattı. Sizler anlattınız. on beş Temmuz akşamı Türkiye çok karanlık bir sabaha uyanacak iken milletin kahramanı olan, sizin kahramanınız olan Recep Tayyip Erdoğan kahraman milletine, yani sizlere bir çağrıda bulundu. Ve sizler bir an bile tereddüt etmeden o çağrıya kulak verdiniz, meydanlara yürüdünüz, sokaklara çıktınız, havaalanlarını doldurdunuz. Ve bu öyle bir yürüyüştü ki, öyle bir sokağa çıkıştı ki, öyle bir meydanlarda direniş gösterisiydi ki, bu vatanın, bu yedi yüz seksen bin kilometre karelik vatanın geleceğini karartmak isteyen çeteye, teröristlere karşı haykıran, tankın önüne dikilen, silahlara göğsünü siper eden, kendi ordusunun helikopterleriyle, F on altılarıyla sesi, sesi açtığında bomba etkisi yapan gürültüsü altında dur dediniz. Siz Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine bu dur deyişle sadece bu vatanın ve bizim kendimizin makus talihini değiştirmediniz. Aynı zamanda tıpkı bu toprakların kurtuluş mücadelesini verdiği yıllarda nasıl dünyada bağımsızlık mücadelesi veren uluslara örneklik teşkil etmişsek, Bugün de aynı şekilde örneklik teşkil ediyorsunuz. Sizi kutluyorum, sizi tebrik ediyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, siz bir adama inandınız. Onu siz kendinizin kahramanı yaptınız, Recep Tayyip Erdoğan'ı. Ama o kahraman sizi hiçbir zaman yanıltmadı, öyle değil mi? O size neyi söylediyse onu yerine getirdi. Şimdi de sizi meydanlara çağırırken siz o güvenle meydanlara çıktınız. Çünkü sizi hiç yanıltmamıştı o. Ve dedi ki ben de meydanlarda olacağım sizinle beraber. O zaten kırk küsür yıllık siyasi mücadelesine çıkarken kefenini giymiş olarak yola çıkmıştı. Sizler de dediniz ki benim kahramanım kefenini giymiş olarak yola çıkmış ve beni çağırıyorsa ben de bu kahraman milletin bir ferdi olarak meydanlara çıkıyorum ve bu gidişe dur diyorum. Siz bunu dediniz, Allah sizlerden razı olsun. Şimdi değerli kardeşlerim, bu dur deyişi millet olarak biz böyle kahramanlık destanları yazarak tarihe not düşerken bu kahraman milleti koskoca bir imparatorluğu bitirirken hasta yatağa mahkum edenler Recep Tayyip Erdoğan'la tekrar ayağa kalkan, yürüyen, koşan bu milleti yeniden hasta yatağa mahkum hale getirmek istiyorlar. Dert bu, mesele bu. Ama bilmiyorlar ki Kasımpaşalı bir Recep Tayyip Erdoğan var. O kefenini giymiş bir adam. Bu millet ona inanmış. Bu milletin kahramanı o. O da kahraman milletine inanmış. Ama şimdi bize o Pensilvanya'daki terörist başını iade etmek için bilgi ve belge diyor. Bilgi ve belge. Ya bundan daha açık belge olur mu? Her şey ayan ve beyan ortadayken Genelkurmay Başkanı'nın emir eri, emir subayı Genelkurmay Başkanı'na onu darbe içerisine çekmek için seni kanaat önderimizle Fethullah Gülen'le görüştürelim diyor. Bundan daha açık delil olur mu? Ama ne yapıyorlar?
Belge diyorlar. Gönderdik seksen beş dosya. Şimdi seksen beş dosyayı inceliyoruz diyorlar. Onların kararını değiştirecek olan şey nedir biliyor musunuz değerli kardeşlerim? İşte sizin şu meydanları dolduruyor oluşunuz. Bu meydanların karşısında Amerika'da diz çökecek ve o katili bize iade etmek zorunda kalacak inşallah. Pazar günü de o ruhlarıyla Yeni Kapı'da olacaklar. O şehitler, emin olun Rabbimizin onlara lütufları karşısında yine Kur'an'ın bize bildirdiğine göre tekrar dünyaya dönmek, aynı şekilde öldürmeyi arzu ederler diyor. Elde ettikleri makam onlara öyle bir yeniden heyecan veriyor. Onun için biz şehitlerimizin annelerine, babalarına, yakınlarına, kardeşlerine elbette sabır diliyoruz. Ama onlar şehit annesi, şehit babası, şehit yavrusu olmanın haklı gururunu taşıyorlar. Onun için şehitlerimizi de rahmetle, minnetle bu vesileyle bir kere daha anıyoruz. Yaralılarımız var. Onlara Rabbimizden acil şifalar diliyoruz. Ve bu millet birlikteliğini böyle taşıdıkça yarın pazar günü o Yeni Kapı Meydanı'nı ki siz oraya aşinasınız. Orada biz çok tarihler yazdık. Kazlıçeşme'den başlayıp Yeni Kapı'ya çok notlar düştük. Ama pazar günkü inşallah diğer siyasi partilerin muhalefet liderleri de o alanda olacaklar ve bütün dünyaya hangi partiden olursa olsun bu milletin her ferdiyle gücümüzü, beraberliğimizi haykıracağız. Ki bu milletin kahramanı, bu kahraman milletini tekrar sokaklara, meydanlara çağırmak durumunda kalırsa siz sadece kulak kesileceksiniz ve yeniden meydanları dolduracaksınız. Var mısınız buna? Eyvallah. Bu ses, bu güç, bu ruh bizde olduğu sürece bu Türkiye'yi diz çöktürmek isteyenlerin tamamı Türkiye'nin önünde ne yapacak? Diz çökecek inşallah. Çünkü biz böyle bir milletiz. Biz tarih boyu Bütün mazlum milletlere örnek olmuş, kurtuluş mücadelesiyle onlara örneklik teşkil etmiş bir milletiz. Bugün de aynı şekilde o mazlum milletler bize bakıyorlar. Siz bu meydanlardasınız ya, Bosna'da da meydanda insanlar var. Üsküp'te meydanda insanlar var. Afrika'da insanlar sizlere dua ediyor, bizlere dua ediyor. Çünkü biliyorlar ki Türkiye'yi diz çöktürürlerse onların orada hayat şansı yok. Türkiye güçlü olmak zorunda. Çünkü Türkiye sadece yedi yüz seksen bin kilometre kareyle ilgili bir sorumluluk taşımıyor. Ya neyi taşıyor? Üç kıtada at koşturmuş bir imparatorluğun mirasçısı olarak o toprakların tamamında buraya kulak kabartmış, burada ne olup bittiğini dinleyen, merak eden ve kendi geleceğini de buna göre konumlandıran mazlum kardeşlerimiz var. Onun için güçlü olmak zorundayız. Sizin kahramanınız Recep Tayyip Erdoğan'la kahraman milleti Yenikapı'da buluşacak. Bu bizim Cumhurbaşkanımızla, bizim kahramanımızla on beş Temmuz sonrası ilk bir araya gelişimiz olacak aynı zamanda. Onun için yürüyebilen kim varsa, komşunuz, arkadaşınız, ahbabınız, dostunuz, hepsinin koluna gireceğiz. Hep beraber Yenikapı'da olacağız ve dünyaya bu milleti diz çöktüremeyeceklerini gür bir sesle haykıracağız. Hem de muhalefet partilerinin tamamıyla, hem Sayın Bahçeli'yle, hem Sayın Kılıçdaroğlu'yla, hem Sayın Genel Başkanımız Binali Yıldırım Bey'le. O güne kadar kazanız mübarek olsun. Orada finali yapacağız inşallah diyorum. Hepinizi muhabbetle, saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
Gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Tek millet, tek vatanız, tek devlet, tek bayrağız. Ülke sevdası ile biz Türkiye'yiz. Omuz omuza verdik, milli irade dedik. Omuz omuza verdik, milli irade dedik. Başkomutan emir verdi, kalleşlere dur dedik. Başkomutan emir verdi, kalleşlere dur dedik.